Herkese merhabalar. Orhun, Hira'dan asla vazgeçmesin. Bu aşk böyle bitemez diyenler ve ayrıca Meryem ve Korkut'un evlenmesini istemiyoruz. Kenan bu evliliğe engel olmalı diyenler beğeni tuşuna bassın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Dilerseniz videomuza geçelim. Hira sonunda halasına kavuştu ama henüz kuzeniyle tanışmadı. Hira'nın bu aileyle tanışıp miraslarına ortak olma riskinin olacağından halasını veya kuzeniyle ilgili bir sorun yaşayacağı görünüyor. Hira'nın halası söylediğimiz gibi kötü birisi çıkmadı. Ama kuzeni muhtemelen Hira'nın ortaya çıkmasına mutlu olmayacak. Eğer ki Hira'nın kuzeni gerçekten Hira'nın ortaya çıkmasına sevinmiş olsa annesiyle beraber Hira'yı görmeye gelirdi. Fakat hala tek başına Hira'yı görmeye gelmesinden kuzenin söylendiği gibi iyi birisi olmadığını göstermiş oldu. Hira'nın ailesi normalde zengin bir ailedir ama vefat etmelerinden sonra tüm miras Hira'nın halasına geçmiştir. Bu yüzden Hira'nın halası elindeki mirası kaybetmemek için rol yapıyor da olabilir. Kanunen tüm gücün Hira'da olmasından dolayı halasının ve kuzeninin miras yönünden pek şansları yoktur. Orhun Hira'nın ailesine kavuşmasından sonra sevdiği kadının daha fazla eziyet görmemesi için onu azat etmeyi düşünür. Hira, Orhun'un yıllarca görmediği ailesini bulmasından dolayı Orhun'a minnettar duyar. Hira Orhun'a çoktan aşık olmuştur ama Orhun'un onu azat edeceğinden henüz haberi yoktur. Hira Orhun'u halasına emanet edeceği sırada sevdiği kadının yanına gelerek teyzesinin nasıl birisi olduğunu anlamaya çalışır. Fakat Hira ve teyzesi henüz yeni tanıştılar. Bu yüzden nasıl bir karakteri olacak onu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Orhun Hira'dan ayrılacağı için çok mutsuzdur ve Yakup ustasından akıl alarak ne yapacağını sorar. Yakup Usta da Orhun'a ani karar verip hata yapmamasını, onu azat ederken kendisini perişan etmemesini söyler. Orhun, Hira'nın kalbine giden yolları tek tek buluyor ama sevdiği kadından da asla vazgeçmek istemiyor. Hem Orhun hem de Hira birbirlerine aşıkken bu evliliğin bu kadar erken bitmesini istemiyoruz. Hira'nın kuzeni erkek mi kız mı onu da bilmiyoruz. Eğer ki bu kuzen erkek çıkarsa muhtemelen Hira'ya aşık olacak. Eda ise Orhun ve Hira'nın konaktan ayrılmasını fırsat bilip Orhun'un odasına girerek Hira'nın masum olduğunu ortaya çıkaracak görüntüleri ortadan kaldırmaya çalışır. Eda, Orhun'un bilgisayarının şifresini bulup görüntüleri oradan silmek ister ama asıl görüntüler Nihan'ın bilgisayarında vardır. Bu yüzden Eda Orhun'un bilgisayarını açsa bile asıl görüntüler Orhun'un bilgisayarındadır. Bu yüzden Eda'nın başarılı olacağını düşünmüyorum. Korkut ise nefesi kaçırarak zorla Meryem'le evlenmeye çalışır. Meryem nefese zarar gelmemesi için Korkut'la evlenmeye mecburdur. Kenan Meryem'den asla vazgeçmek istemez. Bu yüzden Kenan Korkut'un evini basıp Nefesi elinden kurtarır. Kenan nefesi kurtarır kurtarmaz Meryem'i arayarak ya da evlenecekleri evi basarak bu evliliğe engel olacaktır. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında bizlere kendi görüşlerinizi belirtebilirsiniz diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.